Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selçuk. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün teknolojiden ilerleyeceğiz. Yani yapay zekadan. Biliyorsunuz kanalımda oyun videoları dışında teknoloji videoları da paylaşıyorum. Bu arada bu videoların devamı için kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmuyoruz. Twitch, Discord linklerimiz video açıklamasında var. Oralardan bizlerle direkt olarak etkileşime geçebilirsiniz. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar daha çok buradaki içeriğimiz yapay zekayı veri analizi şeklinde nasıl kullanabiliriz ona değineceğiz. Bu tabii ki bir kapsamlı prompt'tan e, başlangıç olarak ele alınacak. Yani bir prompt hazırlayıp prompt'tan kastımız bir soru. Yani direkt olarak örnek veriyorum, bir iddaa analizi yaparken Beşiktaş Galatasaray maçı sonucu ne olur dediğimiz zaman prompt'a girmezseniz e, direkt olarak yapay zeka yüzeysel yanıt verebilir. Tam net detay vermez. Net analiz de yapmaz sizler adına. Ama hazırladığınız soru yani promptta detaylar vurgularsanız takımların güçleri, geçmiş mücadeleleri, işte ev formu, deplasman formu bunları baz alarak, son beş maç formu baz alarak bana bir sonuç üret şeklinde sorular eklediğiniz zaman yapay zekanın o maça bakış açısı daha böyle esnekleşir ve alacağınız yanıtlar bu sefer sizi daha çok tatmin etmeye başlar. Şimdi ben kendi hazırladığım özel promptum, biraz uğraştım o prompt için, onu da söyleyeyim. Ee, özel promptumla bir maç analizi deneyeceğim. Siz de gözlemleyeceksiniz. Ona göre yorumunuzu tabii ki yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, örnek veriyorum. Öncelikle e, burada yapay zeka olarak Google A I'yi kullanıyorum ben. Siz de kullanabilirsiniz. E, hazırlarken verileri biraz yavaş hazırlıyor ama kelime sınırı olmadığı için ücretsiz versiyonu rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Linkini bırakırım aşağıya. Şimdi burada benim hazırladığım promptum var. O promptu hemen kopyalıyorum. Şimdi bu promptla, yani hazırlanmış promptla veri analizi nasıl oluyormuş görelim. Şimdi burada promptun en altına geldim. Şimdi arkadaşlar kullandığınız data siteleri ne kadar detaylı, ne kadar kapsamlı olursa alacağınız sonuç da o kadar şeffaf olur. Ben Footystats'ı kullanıyorum. İsterseniz BeSoccer e, uygulamasında kullanabilirsiniz. O daha çok grafikler üzerinden e, gidiyor. Yani onun verileri de, Footystats'ın verileri de güzel veriler. Deneyebilirsiniz. Linklerini bırakırım sizlere. Şimdi oynanmış maçlar üzerinden gideceğim. Şimdi diyeceksiniz ki oynanmış maçı tahmin etmesi kolay olur. Hayır, olmaz. Şöyle, e, yapay zeka mevcut veriler üzerinden hareket ediyor. Yani örnek veriyorum. Burada Virginia güçlü takım, Beach takımı da güçsüz takım. Şimdi burada yapay zeka eğer ki Virginia'nın verileri iyiyse burada Virginia, Virginia kaybetse bile gene Virginia kazanır söyler. Çünkü mevcut veriler üzerinden şeffaf hareket ediyor. Yani bir insan gibi düşünmüyor. Tamamen analize dayalı hareket ediyor. Bunu e, belirtmiş olayım. Şimdi Şöyle yapalım. Hemen Virginia maçından ele alarak. Maç sonucunu gene hani sizin düşündüğünüz durum oluşmasın diye kopyalamayacağım. Direkt burada maçın yani oynanmadan önceki verilerini baz alarak bir veri alacağım. Tamam, verilerimizi aldık. Şimdi kopyaladık. Prompt'un altına direkt yapıştırıyoruz. Şimdi burada analizi direkt atlamayacaksınız. O analizi okumak çok önemli. Yani orada size yapay zeka yanıltıcı bilgiler de verebilir. Hani direkt iki buçuk mant- üst mantıklı deyip iki buçuk üstü atlamayacaksınız. Orada diğer yorumlarına da bakacaksınız ve o yorumlara göre bir sonuç ortaya çıkaracaksınız. Bu çok önemli aşırı derece. Ha derseniz ben riski seviyorum, o size kalmış. Yani sonuçta karşınızda sadece bir analiz yapan e, bir robot var diyelim. Şimdi analizimizi yapıyor. Kendi de belli grafikler hazırlayıp bunları karşılaştırıyor. Şimdi bir risk durumu belirlemiş. Çünkü bu maçta kafasına takılan bir detay var. Şimdi bizi ilgilendiren taraf tabii ki burası. E, karnesi. Ama tabii ki yorumlara da bakmamız gerekiyor. En alttan yukarı giderseniz daha sağlıklı karar vermenizi sağlar. Onu da söyleyeyim size. Mesela burada diyor ki bu maçta veri tutarsızlığı nedeniyle diyor K G yok seçilmemeli. Yani karşı takım gol atamaz gibi bir bahse girmeyin şeklinde bir ifade kuruyor. Ya da diyor ki gol yemez e, ihtimaline dikkat edin diyor. Yani ben takımı burada mesela şu an maç sonucunu ikinci takım olarak vermiş ama ikinci takımı da çok güçlü gösteriyor. Şimdi örnek veriyorum, takım güçlü diye bazıları direkt K G yok diye atlayabilir. Bu da diyor ki K G yok diye atlama diyor. Çünkü burada bir tutarsızlık var diyor. Diyor ki gol yememe oranı yüzde altmış yüksek diyor yani bakın. Gol yememe oranı yüksek diyor. Ama diyor çok güçlü bir gol riski var. Yani iki sıfır iki gol riski var. O yüzden bu takım bir de iki de gol atabilir diyor. Yani bu maçtan bir K G var doğabilir diyor. Yani onu söylüyor, uyarıyor yani. K G var çıkabilir diyor.
En temizi diyor. Sen diyor maçı diyor iki oyna diyor. yüzde seksen beş veriyle. Maçın en güçlü ve en tutarlı veriye sahip tahmini diyor. Yani sen diyor bunu da düz iki oyna diyor. Tamam, burada iki buçuk üstü oynayabilirsin diyor. Ve buradaki attığı gol yediği gol ortalamasıyla iki buçuk üstü oynayabilirsin diyor. Onda da bir sorun yok. Ama sen burada eğer ki istiyorsan iki oyna diyor. Şimdi e, iki buçuk üstü yüzde altmış beş oranla veriyor. yüzde altmış beş oran bir risktir. Şimdi burada yüzde seksen beş varken ben gidip bunu yüzde altmış beş oynamam. Niye? Çünkü burada e, yüzde altmış beş veriyor ama bu maç üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır bitebilir ama iki sıfır ya da bir sıfır da bitebilir diyor. Ama diyor her türlü diyor bu takım kazanır diyor. Yani direkt iki oynayabilirsin anlamını taşıyor. Kornere on buçuk üst demiş ama yüzde elli beş oranla söylemiş. Yani e, veri alarmına dikkat et. Veri alarmına göre hareket et şeklinde uyarıyor. Yani böyle alarmlar, uyarılar gördüğünüz zaman direkt M S oynayın. Hani direkt gol oynamayın. Direkt M S oynayın. M S oynuyorsa M S oynayın. Şimdi burada M S iki oynayabilirsin diyor. Bakalım bu maç ne bitmiş? Bu maç M S iki bitmiş. Korner'de dokuz bitmiş. Zaten yüzde elli söylemiş. Ee, yani üstü kıl payı kaçırmış. Bakın on beş şut çekmiş. yedi şut çekmiş. Hani veri de uyarıyor da bağırıyor. Yani e, iki buçuk üst bitecek diyor. Yani iki buçuk üst bitecek diyor. Bu takım gol atar diyor ama yüzde altmış beş oranında diyor. Ama maç bir gol farklı iki buçuk üst bitmiş. Yani o yüzden buradaki veriyi çok iyi okumanız gerekiyor. Çok iyi anlamanız gerekiyor. Direkt hemen burada iki buçuk üstü görüp hani sonuç oynayana kadar iki buçuk üst oynay- oynayabilirim gibi bir durum doğmuyor ortada. Onu da aktarmış olayım. Tamam. Bir tane daha maç bakalım. Hemen. Mesela şu Deportivo maçı olabilir. Zaten oynamışlar bütün maçları. Bir de oynanmamış bir maç seçeceğim. Onu akşam siz kontrol edin. Ben kendi analizimi yapacağım. Bakalım benim analizim o maçta nasıl çıkacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi ikinci oynanmış maçımızı da burada kontrol ediyoruz. Bakalım ne diyecek. Her zaman garanti bilir ifadesi yok. Ama şu var. Ne kadar az maç oynarsanız kazanma ihtimaliniz o kadar yüksek olur. O yüzden e, hırs yapmayın. Eğer bu işlemi yapıyorsanız sakın kesinlikle hırs yapmayın. Ve tekrar tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Varınızı yoğunuzu buna basmayın. Ben sadece burada Algoritmadan ve e, yapay zekanın nasıl kullanılacağı, prompt'un burada katkısının ne olduğunu göstermeye çalışıyorum. Evet. Şimdi bu maçta veri tutarsızlığı nedeniyle K G yok bahsine dikkat edin diyor. Ev sahibi bir buçuk gol üst veya e, Deportivo galibiyeti M S bir daha çok güvenli, mantıklı görünmektedir diyor. Bakın M S bir kazanır diyor maça. M S bir kazanır diyor. Bu maç ne bitmiş? Bu maç bir bitmiş. Şimdi amalara da bakalım. Şimdi diyor ki yüzde yetmiş beş diyor bir alır diyor. Ama diyor K G yok ihtimaline dikkat edin şeklinde bir ifade kullanmış. E, K G yok oynama, oynamayın diye bir uyarı vermiş. Burada da K G var olarak deplasmanda gol atma alışkanlığından bahsetmiş rakibin. Ama yüzde altmış oranı var. Yani burada öneride bulunur ama öneri ne kadar tutarlı ona dikkat etmek gerekiyor. Ev sahibinin diye bir buçuk üst, e, oynanması mantıklı diyor. Riski de düşük diyor. yüzde seksen oranında ev sahibine bir buçuk üst oynayabilirsiniz diyor. Burada da yüzde yetmiş oranında, e, gol ortalamasını tek başına bile bu bahsi güçlü kılıyor diyor. Katkı verme potansiyeli, yani rakibin de katkı verme potansiyelini öne vurmuş. Burada iki otuz üç iki buçuk gol anlamını taşıyor. Şimdi iki buçuk gol ortalamalı bir takıma üst oynamak her zaman risktir. Burada vatandaş bunu da eklediği için potansiyel olarak görmüş. Ama şurası şurayı bozuyor. Yani buradaki çelişki rakibin gol atma durumunun önüne geçilebileceğinden ifade ediyor. O yüzden burada rakibe güvenerek iki buçuk, iki buçuk üst demiş. Bu oynanmaz bu şekilde. O yüzden buradaki en mantıklı tahmin budur. Bir buçuk üst. Çünkü burada hiçbir, e, veriye bağlamıyor. Direkt kendi başına bu golü üretebilir diyor. Bu golü üretebilir diyor. Kendi bunu söylüyor. Hani, e, başarılı olduğunu düşünüyorum bu bahsinde. Zaten iki sıfır bitmiş. Yani çoğu hedefi gerçekleştirmiş. Hem M S biri hem de şu bir buçuk üstü gerçekleştirmiş. Gayet başarılı. Şimdi sonuna yaklaştık videonun. Sonunda da size bir maç seçeceğim. Onu analiz edeceğim. Siz de maçın sonunda yoruma <laughs> skoru yazın. Bakalım. Evet. Şimdi bugün hangi maç olabilir? Bakalım.
Finlandiya Ligi'ni severim. Finlandiya Ligi'ni severim. Ay, saat on sekizde başlayacak. Hemen şu maçı alalım. Bu en belirsiz maçlardan bir detay. Yani geçen hafta bu ligi takip ettiyseniz en alttaki takım lider takımların içinden geçmiştir yani. Bu Oulu için söylemiyorum. Yani K T P için, Jaro için. Yani e, çok başarılı maçlar çıkardılar. O yüzden yanıltabilirler. Hiç beklenmedik verilerle karşılaşabilirsiniz. Bakalım bizim promptumuz bu maç için ne diyecek ve merakla bekliyorum. Sonucu da ne olacak göreceğiz. Şimdi analizimizi yapalım. Oynanmamış maç üzerinden son analizimizi yapıyoruz. Bakalım analizimiz ne çıkacak. Evet. Bir şeyler geliyor. Hmm, burada da uyarılar var. Muhtemelen biri alt takım, biri lider takım olduğu için bir çelişki düşünüyor. Şimdi son değerlendirme cümlesi: bu maçta veri tutarsızlığı nedeniyle de K P S galibiyeti yani M S iki bahsine dikkatli olunmalı. Alternatif olarak Oulu'nun savunma felaketine odaklanan, e, K G var veya bir iki buçuk üst seçeneği çok güvenli, mantıklı görülmektedir diyor. Şimdi burada da birinci tahminde Oulu'nun evinde gol yeme ve gol atma istatistikleri bahis olarak güvenilir bir seçenek ortaya kılıyor. Yukarıda da şöyle bir ifade kurmuş. Veri alarm sistemimiz devreye girdiğinde işler karışıyor diyor. Oulu savunması sadece kötü değil, beklentileri ve fersah fersah altında evlerinde daha kalelerini gole kapattıkları bir maç bile yok. Diğer yandan lider Kups'un deplasman hücumu ise potansiyeli sahaya yansıtamıyor, pozisyonları cömertçe harcıyor. Yani çok gol kaçırıyor diyor. Hani burada veriler bize yüksek gol ihtimali veriyor ama çok gol kaçırdığı için Oulu karşısında bekleneni veremeyebilir. R- e, burada analizde en güvenilir veri olarak bize K G varı sunuyor. Yani Oulu evindeki altmış yedi K G var oranı ve Kups'un deplasmanda yüzde ellilik oranı bunu güçlü kılıyor diyor. Bir de Oulu'nun maç başına evinde iki buçuk gol yemesi bu bahsi en güçlü veriye destekliyor. Kups'un bitiricilik sorununa rağmen Oulu savunması onlara fazlasıyla şans verecektir ifadesini kullanmış. Şimdi burada bir de iki buçuk değerde yedi gol ortalamasında ve sıfır gol yememe oranı bu bahsi güçlü kılıyor diyor. Yani E, burada Oulu'nun içinden geçerler diyor kesinlikle. Yani KuPS takımının içinden geçer. Yani KuPS takımı Oulu'nun içinden geçer diyor ama yani e, şimdi ben burayı okuduktan sonra, yani gol kaçırma ihtimalini okuduktan sonra e, bu maçı direkt olarak e, üst değil, e, direkt olarak ben bir buçuk üst KuPS takımını galibiyetiyle taçlandırabilirim. Yani burada e, lig pozisyonunda desteklese de deplasman galibiyeti oranı yüzde otuz üç, gol farkı bir bahsi riski kılıyor diyor. Hmm. Şimdi kafam karıştı. Şimdi liderin bitiricilik oranından kaynaklı bir sıkıntı yaratabilir. Yani Oulu bir iki gol bulsa yani buna gol attırmayabilir. Yani buradaki olay Oulu'nun gol atmaması. Yani go- Oulu öne geçerse KuPS'un işi zor. Ama KuPS maçın başında eğer galibiyeti yakalarsa Oulu orada sıkıntı yaşar. O yüzden arkadaşlar, e, benim size buradaki önerim, tavsiyem KuPS takımına bir buçuk üst oynamanız. Yani ev bir buçuk üst bence mantıklı olacaktır. En azından e, burada bir çelişkili senaryo olmaz. Son haftalarda zaten Finlandiya Ligi'ne baktığımızda e, alt sıra takımlarının üst sıra takımlarını ezdiğini görüyoruz. O yüzden bir orada sıkıntı var. Buradaki e, verinin de durumuna baktığımızda en mantıklı yanıtın KuPS takımının bir buçuk üst e, gol atacağı şeklinde ama kazanıp kazanmaması hususunda net bir şey diyemiyorum. Ama bir buçuk gol, iki gol atar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, analizimi de yaptım sizin için. Bu tarz videoların devamı için de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.